Arkadaşlar herkese selamlar. Hepimizin çocukluk travması olan o bölümün hikayesini buldum ve haritayı detaylı bir şekilde sizinle beraber inceleyeceğiz. Haydi hikayesine geçelim. Arkadaşlar yarım dakika içinde hemen şöyle size özetleyeyim olayı, sonra map'i incelemeye geçelim. Amerika'nın gönderdiği bir muhbir burayı teröristler ele geçiriyor. Yani oynayacağımız map'ı teröristler ele geçiriyor. Burada ne yapıldığı bilinmiyor. Ondan sonra o gönderilen muhbir bir şekilde burada vuruluyor. Bu Amerikan tarafından öğreniliyor. Ve tekrar bir muhbir gönderiyorlar buraya. Uçak kazası gerçekleşiyor tam buraya yakın. Gönderdikleri muhbir yakın bir civarda tekrar bölgeyi gezmek için kendi canını hiçe sayıp bölgeyi geziyor. Ve teröristler tarafından bir şeyler yapıldığını öğreniyor burada. Ama ne olduğu bilinmiyor. Bu gezeceğimiz harita da terk edilmiş bir yer olduğu için bir şekilde Amerika Birleşik Devletleri'ne haber gönderebiliyor. Yani oradan yetkili bir kişiye haber gönderiyor. Son gönderdikleri muhbiri kurtarmak için yani oyunda geçen anti teröristleri gönderiyor haritaya. Teröristler de bulunduğumuz haritada o muhbiri arayıp vurmaya çalışıyor. Biz de yetişip onu kurtarmaya çalışıyoruz. Bu arada gönderdiğimiz muhbir hikayeye göre çok pardon, uçağın kokpitinin içinde saklanıyor. Teröristler bunu bilmiyor. Sadece bilen taraf biziz. Yani anti teröristler olarak konuşuyorum ben. Şimdi haritaya geçelim ve haritayı detaylı bir şekilde inceleyelim. Arkadaşlar incelemeye başlıyoruz. Şöyle bir ateş edelim. Ses olduğunu belli edelim. Çünkü oyunun kendi içerisinde sesler de var. Şimdi hemen şöyle iki yol ayrımı var. Bir sağdan gidişimiz, bir soldan. Hatta şurada da 3 oluyor. Biz şuradan arabanın olduğu yerden gidelim derken arabanın bir şey sesi ama tam adını bilmiyorum. Bilen arkadaşlar sallasın yoruma. Böyle bakın burada hemen bir garip müzik girmeye başladı zaten. Ben arka fona farklı bir şey koymazsam siz bunları duyarsınız. Ve şunun üzerine şey yaparsam kırılacak. Aynen öyle. Abi en çok korktuğum olay da buydu zaten. Çocukluktan hep böyle kafamda kalmış bu olay. Şöyle şuradan gidelim. Yine iki yol ayrımı, sağ sol, soldan gidelim. Şöyle bakalım, şurası kırılacak. Kırılırsa ölürüz. Arkadaşlar size az önce göstermek amaçlı şuradan geçtim, öldüm. Gördüğünüz gibi bakın tepede de Akbaba. Böyle bir buradan geçelim.
Bakın sesi duydunuz. Tahtanın gıcırtıları. Tahta acayip bir şekilde gıcır diyor ama burası yıkılmıyor bir şekil. Böyle aşağıda bakmak istiyorum. Gerçekten çok korkunç bir havası var. İnmezsem olmaz. Sonuçta inceleme videosu. Böyle yavaş yavaş inelim. Şura kırılacak mı? Akbaba biz aşağı inince burası kırılmıyor. Tamam. Gerçekten korkmuştum kırılacak diye. Bu yolun devamında bir şeyler var. Birazcık canımız gitti. Problem değil. Şöyle bakalım. Buradan da bir yere çıkıyor gibi. Bakın çok garip sesler var gerçekten. Uğultu çıkıyor burada da. Arkadaşlar şu yolun da nereye çıkmış olduğunu öğrendik. Şuradan içeri doğru girelim. Yine iki yol sanırım. Burada bir kamyon bizi karşılıyor. Lani Maniacs diye bir reklam bandı var. Şunun içine girebiliyor muyuz? Evet, girebiliyoruz. Yazıları inceleyelim hemen şöyle bir. Squat mı? Olabilir. Okunabilir değil. Starvia okuduk. Ellen. Bunları da okuduk. Kola falan mı ya? Alkol olabilir. Bira olabilir. Yukarı çıkalım hemen şöyle bir. Haritamıza kaldığımız yerden devam edelim. Sağa sola bakacağım şöyle bir. Buranın diğer tarafına geçemiyorum maalesef. Şöyle bir ilerleyelim. Buradan bir yolumuz var arkadaşlar. Bayağı bir karanlık. Evet, uçağı gördük. Uçağı sonunda gördük. Şimdi buradaki muhbir kokpitte saklanıyor. Oyunun bize dediğine göre, hikayenin bize dediğine göre. Böyle bir içeri girelim. Bomba da buraya kuruluyormuş bu arada. Arkadaşlar kurt falan da uğulamaya başladı. Bomba buraya kuruluyor. Yani kokpitin orada bizim muhbiri patlatacağız. Çünkü bakın kurt uğuluyor. Yaklaşamıyorum daha fazla. Aynen yaklaşabiliyorum. Tamam. Ama açamıyorum kapıyı. Buranın her yerine bomba kuruluyor. Yani gerçekten muhbir içeride. Böyle var mı herhangi bir dokunabileceğimiz, edebileceğimiz bir yer? Yok, tepesine de çıkamıyorum. Muhbir içeride ama şu anda ulaşamıyoruz. Şimdi evlerin olduğu yere doğru gidelim. Arkadaşlar evlerin olduğu yere doğru da geldik. Böyle bakın. Burada çalışan bir araç var. Bakın her taraf kara batmış. Sanırım bu.
Şöyle şunun üzerine gidelim. Evet, biz gittikçe ses uzaklaşıyor. Evlere bakalım. Şunun çatısı. Bu arada bölümü gerçekten ben de ilk kez oynuyorum sizle beraber. Herhangi bir şeyi, detayı önceden bilmiyorum yani. Çıkmaya çalışacağım şimdi yukarı. Şöyle bir atlayalım. Girebiliyorum, evet. Ne yazıyor burada? The only crate in the map. Haritadaki tek sandık demek anlamına geliyormuş arkadaşlar. Yani bu da şaşırtıcı bir detay. Haritadaki tek sandık olduğunu neden bize söylüyor? Gerçekten şaşırtıcı. Şu evlere çıkabiliyor muyuz? Onlara bakacağım. Şöyle bir deneyelim şansımızı. Buradan çıkamıyoruz. Buradan bir bakalım. Aa, bunlardan çatılara çıkabiliyormuşuz. Güzel. Şuraya doğru ben atlayacağım. Aynen çıktım. Ama geçişim yok. Orayı merak ettim. Özellikle oraya bakacağım. Orası da buraymış arkadaşlar. Herhangi bir şey yok. Sadece şöyle tepeleri görebiliyoruz. Bitişi de burada yapalım arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.